Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle, küçük kuzenim Ayaz'la birlikte video çekiyoruz. Sonunda Brawl Stars'a dönebildim. Friday Funky çekiyorduk. Maça girelim, bir noobluğumuzu <laughs> gösterelim. Hazır ver. Hazır. Evet, maça girdik şu an. Uzun süredir böyle <laughs> eski videolarımızı çekmiyorduk. Kanala ilk başladığımızda da Brawl Stars böyle ses çıkıyormuş. Aga be. Video öylesine çekiyorum. Hiç editleme falan yapmayacağım. Sesi belki kısarım ya. Çok ses geliyor.
Ben de çok
Kaç. Oh, öldüm. Oğlum da öldüm ben.
Birisini öldürüyorum. Öldü.
Kaç kaç. Hayır boş ver. Kaç. Can da hayır kaç kaç. Hayır kaç. Kaç ya.
Hayır, öldü.
Ya şuraya saklan. Böyle çok bilmiyor küçük ya.
Ben burada.
Hazır hazır direkt hazır. Boş ver.
Ben burada.
2 saat sonra. Keseyim mi lan burayı? Heh. Hadi hazır. Basın. Oyunu çok bilmiyor arkadaşlar yani. Yapma. Evet arkadaşlar, ben oda değiştirdim orada. Tabii inşallah herkes iyidir. Olur. Biraz puh olmuş. Poco. Doğu ne? Ne? Bu arada Ayaz küçük yani, biraz kötü oynuyor olabilir. Daha önce bilmiyorum. Hazır tuşuna bile ben bastım. Yani o yüzden videoda zaten bir şey yapmayacağım. Direkt atacağım gideceğim vallahi yani. Yani neresini ne yapabilirim? Biz ananı ya, beleşçi ne ya abi, beleşçi. Nasıl kadar beleşçisin abi ya? Allah, hayatımda böyle bu kadar beleşçi görmedim ya. Adam bizi öldürüyor, yükleri onlar alıyor, oh be. Ne istersin başka? Benim bir isteğim tek bu videoya like alması ve izlenmesi. 15 like'da ne yapacağımızı biliyorsunuz. 15 like'da profilimi BS yapacağım. Aslında şu an ne yapacağımı karar verdim. Sesim bu arada güzeldir inşallah. Sesim kötü de yani. Nedir hissetmen çok mu az mı nasıl? Bilmiyorum. Bu arada içeriden de ses geliyor olabilir. Onlar için bir şey yapamayacağım. Seslerini kessem bizim de ses gider. Ses kısayım ben.
Gel gel gel. Gaza gel lan. Aa beleşçiler. Aa beleşçiler. Şurada biz bunları nasıl yenelim? Çok kötü. Ama botlar biraz. Öleceksin sen. Bul da var bir de bunun.
Öldüm ben.
Belki güçlü.
Öldüm ben.
Aa burada burada. Kaç yük? 15 çüş. Öldüremezsek noob noob yazmaya. Ya üstüme doğru geliyorlar. Ben ne yapayım? Nereye kaçayım abi? Aga ölüyorum ben ya. Aga hayır kaç. Sonunda kaçacaktım ya. Yok. Çok güçlü arkadaşlar, noob yazmayın. Zaten Ayaz biraz şey çaktırmayın. Yaptık. Çıktık. Bakalım. Karakter değiştirip onu dondurmaya çarpıldı. <laughs> Gördünüz bir kere sorun görürsünüz. Ne alayım ben? Aşağı karakter diyor. Kupaya bak. Arkadaşlar kupaya Frankie kupasına bak. 10 yıl oldu hala ben 31'e giriyorum. Ya bilmiyorum ya. Ne bileyim oğlum.
Oynaya bas.
Dur bir karakter. Jack. Hazır.
Ne yapıyorsun? He?
Ha Jack'i alma. Başka bir şey al. Giremeyiz maça. Çok troll ya bu çocuk, çok troll. Oğlum benim nasıl kuzenlerim var ya.
Kodu alsana sen.
He?
Kodu al. Kod.
Al al.
Ben mi?
Evet 2 saat sonra. Yani biraz küçük. Hazıra bas, hazırıma. Oyunu bir hazır basmayı bile bilmiyorum. Şaka şaka biraz. Burada sesler gelebilir. Her yerden ses geliyor. Atacağım lan, bana ne? Sonuçta onların kabahati. Onlar video çekeceğim. Bizi kızarlar. Değil mi? Şu ya. Hiç böyle bir şey de yok. Şunun sesini kes, şunun sesini kes de yok. Öyle bir teknoloji daha yaratılmadı. Ses kıstım mı bütün hepsi gidiyor yani.
Orada birisi var. Orada birisi var.
Lan ben başka çalıdayım.
Ne?
Boş ver. Öl öl, boş ver. Ölüyorum deyip öldürmesin.
Öldürdüm.
Boş ver.
Tamam.
Ya, tamam.
Öldüm ben. Elmas sayma.
Ha, elmas değil onlar, yük.
Elmas demedim ben.
Elmas değil, elmas diyorum lan, ben çıldıracağım ya. Benim adam gibi kuzenim yok arkadaşlar. Şaka şaka, güzel. Kuzenlerinizi sevin ne olursa olsun.
Hastayım dedim.
Sevmek zorundasınız, o öldürür. Evinize geliyor. Aha. Şimdi o beni öldürür mü ben mi onu öldürürüm? Çalıya gelse vallahi acımaz. O da bana acımaz.
Öldürdük lan, ben niye başta öldürmemişim diyeceğim de. Öldüremezdik değil mi? Yani bu oyunda tam zamanında bir şey hareket yapacak hemen. Yapacağız. Böyle gördüğünüz gibi. Alırım ben. Bir tane çıkarsam abicim bir tane alırım. Kendi arkadaşım. Aha hesaplaşma da kazanacağım diye. Geçen turda hesaplaşma kalmıştık ama maçta 12 yüküm. Kazanırız. Bakalım aferin. Selamünaleyküm sesi geldi. Aleyküm. Baba. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Çok uzun işte. Aslında uzun olsun ama şey yapmak istemiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.